Canlı yayında olmak oldukça stresli olabilir. Yani canlı yayındaki insanların kimi zaman hata yapması ve hatta kimi zaman kameraların kayıtta olduğunu bile unutması normaldir. Melania Trump kameraların kayıtta olduğunu unutuyor ve eski başkanın kızı yanlarından geçince yüzüne öyle bir ifade takınıyor ki tüylerimiz diken diken oldu. Aktör Tom Holland, Instagram'da canlı yayın yapıyorken Marvel'dan aldığı bir kutunun açılımını yapacaktı ve kutuyu açıp içinden çıkan şeyi okumaya başladı. Kağıdın arkasında gizli bilgi, paylaşmayın yazıyordu ancak bizim şapşal Tom bunu göremiyordu. Sonrasında ise okuduklarında bir terslik olduğunu anlayıp kağıdı ters çevirdi ve nasıl bir pot kırdığını fark etti. ABD'nin eğitim sistemini eleştirecek değiliz ancak olan biteni sizlere bir anlatalım. Jay Leno bir sokak röportajı yapıyordu ve öğrencilerden birine Arkansas'taki eğitim sistemi nasıl diye sordu. Kız gayet iyi diye cevap verdi ve Leno hadi görelim bakalım ne kadar iyiymiş diyerek kıza bir soru yöneltti. Soru şuydu: Güney Amerika'daki en büyük ülke hangisidir? Kızın cevabı ise Afrika oldu.
Africa?
Avrupa Atletizm Şampiyonası'nda ikinci gelen sporcuyla röportaj yapıyorlardı. Genç adam spikerin kendisine birinci olmak nasıl bir duygu diye sormasıyla dumura uğramıştı. Meğersem sporcunun birinci gelen kişinin hile yapmaktan dolayı diskalifiye edildiğinden ve bundan dolayı kendisinin birinci geldiğinden haberi yoktu. Portekiz donanması tarafından gerçekleştirilen oldukça heyecan verici bir drone projesi vardı ve canlı yayında insanlara işte bu yüzden bu işe bu kadar para harcıyoruz diye göstermek istemişlerdi. Belki de bunu canlı yayında yapmak pek de iyi bir fikir değildi. Ne dersiniz? Rapçilerin sert çocuk görünümünde olmayı sevdiği bir gerçek. Rapçi Diddy için pek de istendiği gibi gelişmeyen olaylar oluyor. Adam bir palyaçonun onu korkutamayacağına dair bir şeyler söylüyor ancak Alan bu teoriyi bir teste tabi tutmaya karar veriyor. Ama bize göre sayılmaz. Oradan bağırarak çıkan kişi bir palyaço olmasa da adam korkardı zaten. Tuhaf ancak eğlenceli bir anda bu adamın BBC'ye bir iş görüşmesine gittiği zaman yaşandı. Adam buraya bir stajyer olarak başvurmuştu ancak yetkililer onu nasıl olduysa bir müzik sektörü uzmanı sanmışlardı ve o kişinin röportajının canlı yayında yapılması gerekiyordu. Adamın canlı yayında olduğunu fark ettiği zaman verdiği tepki ise acayip tatlıydı. Tyra Banks'in sunuculuk yaptığı bir programa misafir olan Hilary Duff'ı şaşırtmak için büyük bir kemirgen getirmişlerdi. Kadın o kadar korktu ki koltuğundan düştü. Futbol takımının biri maçı kazandıktan sonra oyunculardan biriyle röportaj yapılıyordu ve birine teşekkür etmek isteyip istemediği soruldu. Sporcu elbette dedi ve hem karısına hem de sevgilisine teşekkür etti. Yandın koçum, yandın.
My wife and my girlfriend.
Şangay'da gerçekleşen bir konserde şarkıcı için oldukça utanç verici anlar yaşanacaktı. Yerel bir ünlü mikrofonu ters tuttuğunu fark etmemişti. Böylelikle playback yaptığı ortaya çıktı. Sonrasında ise kadının sahiden de şarkı söylediğini ve bunun çift taraflı bir mikrofon olduğuna dair açıklama yaptılar. Bu açıklamanın pek yardımı dokunmadı tabii. Mark Zuckerberg izleyicilerle soru cevap yapıyordu ve eleştirilerle nasıl başa çıktığına dair yöneltilen bir soruyu cevaplıyordu. Ağzından çıkan sözlerse şunlardı. Bu tabii seni rahatsız edebilir, insansın sonuçta. Ben de insandım. İnsan mıydın? Nasıl ya? Sonrasındaysa hala insanım diye toparlamaya çalışıyor. Çözdük seni Mark. Bir tekne programının destansı giriş kısmı hiç de olmaması gerektiği gibi ilerliyor. Nasıl mı? İzleyelim bakalım.
Starts right now.
Google'un CEO'suna kongre tarafından sorular yöneltiliyordu ve işler tuhaflaşmaya başladı. Adama teknik sorular soruyorlardı. Şu niye çalışmıyor, bu niye çalışmıyor? Hatta bir noktada CEO'ya iPhone'a dair bir soru bile yöneltildi. Bizimkinin cevabı ise elbette şu oldu. iPhone başka bir şirket tarafından üretiliyor. Brain Walls adı verilen bir Japon oyun programında ortasında bir şekil olan bir duvar size doğru geliyor ve eğer suya düşmek istemiyorsanız o duvarın şeklini alıp içinden geçmeniz gerekiyor. Tüm yarışmacılar farklı stratejiler uyguluyor olsa da içlerinden birisi oldukça tuhaf bir hareket yapmaya karar veriyor. İzleyelim bakalım. İkili bir tenis maçı yapılıyorken tenisçi servisi partnerinin kafasına bir değil iki kere atıyor. Bu servislerin saatte 150 kilometreden hızlı gittiğini düşünecek olursak muhtemelen adamın canı oldukça yanmıştır. Bir haber spikeri bir eğlence parkında haber yapıyorken aletlerden birine binmişti ve beni ne zaman istersen indirebilirsin diyordu. Belli ki pek korkmuyordu ancak sonrasında olan oldu.
You can let me go whenever you want. All right. Oh, God. Okay.
Bir başkan canlı yayına çıkıyorsa her küçük detay öncesinden planlanıyordur diye düşünüyor olabilirsiniz. Ancak şaşırtıcı bir şekilde Trump'ın verdiği bir konferansta kameralar çoktan kayda girmişti ve o bunun farkında değildi. Herkes kamera arkasını görmüş oldu. Dediği şeylerse şunlardı. Gömleğim kalem lekesi olmuş. Beyaz kalemi ya da beyaz bir şeyleri olan var mı? Dünyanın en bilindik şeflerinden biri olan Gordon Ramsay bile James Corden'ın programında pişirme sürecini hızlandırmaya çalışınca işleri batırabiliyor. Adam neredeyse bir yangın çıkarıyor ve kızı adama pastırma biraz yanmış olabilir diyor. Bizimki de çıtırlaştırıyorum yahu diye makaraya vuruyor. Günümüzde en ünlü insanların kimi de Twitch'te yayın yapan insanlardır ve bu yayıncılar kendilerini günlük bazda izleyen sadık bir izleyici kitlesine sahiptir. Ninja adındaki Twitch yayıncısı yeni yıl geri sayımını yapmak üzere sahneye davet ediliyor ve seyircileri dans ettirmeye çalışıyor ancak seyircilerden hiçbirinin kılı kıpırdamıyor. Utanç verici olsa gerek. James Corden bir canlı yayına katılıyor ve FIFA 18'de paket açıyorlar. Paketten bir tişört çıkıyor ve adam bununla dalga geçiyor. Bu ne ya? Buna mı bu kadar seviniyorsunuz? Tişört işte, diyor.
Yayın ekibinin ona oyunda çıkan tişörtün aynısını hediye edeceğinden haberi yok tabi. Eski Miss Frayne Laurie Tillman bir Fransız televizyon programına misafir olarak çağrılıyor ve seyircilere direkt dansı kabiliyetlerini göstermeye karar veriyor. Ancak hanımefendi kafa üstü yere çakılıyor. Hem de canlı yayında. Ancak neyse ki yaralanmıyor. Bu videodan alınacak en iyi ders, içeride büyük balıkların olduğu bir havuzun yakınlarında duruyorsanız ıslanabileceğiniz olacaktır. Görünüşe göre haber sunucusu röportaj yapmak için yanlış bir yer seçiyor ve bir yunus balığı tarafından ıslatılıyor. Doğruyu söyleyin. Bu size daha önce de oldu mu? Evde koşturup telefonunuzu arıyorsunuz ancak telefon aslında elinizde. Yani hepimiz zaman zaman bu gibi bir durumda kalıyoruz. Özellikle de o esnada başka bir şeyle ilgileniyorken. Mesela bu haber sunucusu işine o kadar odaklanmıştı ki bir mantarı mikrofonla karıştırdı ve mantara konuştu. Röportaj yaptığı kişinin surat ifadesine bir baksanıza. Bu nasıl bir mantar böyle? Ayrıca adam bunu niye elinde tutuyor? İnternet kullanıcılarının söylediğine göre bu aslında bir mantar değil, 600 yıldan daha eski bir ahşap çekiç. Aa, taşlar şimdi yerine oturdu. Muhabirler arasında bu batıl inanç gibi bir şey midir bilemiyoruz ancak gözlemlediğimiz bir şey varsa o da elinde bir şemsiye varken haber yapan muhabirlerin başına hiç de iyi şeyler gelmediğidir. Mesela bu adamın kaldığı durumda turuncu şemsiyeye ihtiyaç yoktu. Çünkü yağmur yağmıyordu ve şemsiye neredeyse arkadaşımızı canlı yayında alıp götürecekti. Azgın bir denizin hemen kıyısında haber yapmak da pek akıl kârı gibi görünmüyor. Ancak biraz ıslansanız da YouTube'da yüz binlerce izlenme almanız mümkün. Bu arkadaş pek de bir müzik uzmanı gibi görünmüyor. Ancak kendisi bunu birkaç saniye sonra bilfiil tecrübe edecek. Bir enstrümanın nasıl ses çıkardığını duymak için kulağınızı deliğine dayamanıza gerek yok. Aynı şey mikrofon için de geçerli. Ancak muhabir arkadaşımız tam da bunu yapıyor ve mikrofonu enstrümanın içine düşürüyor ve oradan çıkarmak biraz zaman alıyor. Şunu bir düşünün. Yanlışlıkla diğer bir insan için inanılmaz derecede önemli olan bir eşyayı kırıyorsunuz ve bu yaptığınızı geri almanın hiçbir yolu yok. Paniklersiniz ve utanırsınız değil mi? Bu gibi videoları izlerken bizim de bu kadar utanmamızın sebebi bu. Bu muhabirin yerinde olmak istemezdik. Adam bu heykeli kırıyor kırmasına ancak ilk vukuatı bu değil. Adam aynı zamanda dünyanın en büyük sabun balonunu patlatmak adına yapılan bir rekor denemesine de mahvediyor. Ancak devamına gelen günlerde muhabir öne çıkarak bir açıklama yapıyor ve iki durumun da aslında kurmaca olduğunu söylüyor. Dürüstlüğü için onu takdir ediyoruz ancak biraz hayal kırıklığına uğramış gibiyiz. 8 saate yapıldığı öne sürülen heykel aslında 10 dakikada yapılmış. Zamanında bu adamın safsakarlığına sempati duyuluyordu ancak artık o da kalmadı. Artık kendisi pek sevilmiyor. Arkasından bir konvoy geçiyorken bir antrenman videosu çeken Myanmarlı kadını hatırlıyor musunuz? Televizyon muhabirlerinin de bu gibi durumlarda çokça kaldığını söyleyebiliriz. Ne de olsa kafalarının arkasında gözleri yok. Mesela bu görüntülerde olduğu gibi. Muhabir kadın belirli önemli olaylardan bahsediyordu ki arkada evsiz bir adam belirdi. Zavallı adam çöpte yiyecek arıyordu ve birdenbire çöp konteynerinin içine düştü.
Kameramanın kamerayı hala nasıl da bu kadar sabit tutabildiğine şaşırıyoruz. Genellikle sunucular haber yaptıkları esnada arkalarında olan bitenden pek de endişelenmez. Ancak Springfield şehrindeki bir kar fırtınasının haberini yapan bu sunucu büyük bir sürprizle karşı karşıya kaldı. Kameraman nasıl gülmeden duruyor çözemedik. Kadının korkuyla bağırmaması da takdire şayan ancak birdenbire kar fırtınasının ortasında bu gibi bir canavar çıka geliyor. İşte orasını çözemedik. Sette her türlü kaza olabilir. Ya ışıklara bir şey olur, ya makyaja ya da kameraya. Tüm bunların takibini yapmak içinse kameralar arkasında pek çok kişi çalışır. Ancak bu durumda The Walking Dead dizisinden tanıdığımız oyuncu Norman Reedus vücuduyla hava durumu haberlerini kapatıyordu. Ve kamera arkası ekibinden bir adam gelip ünlü oyuncuyu oradan çekmek durumunda kaldı. Stüdyodaki sandalyelerin tekerlekli olması iyi olmuş.